Kesinlikle görmemeniz gereken neyi gördünüz?
10 yıllık arkadaşım eski sevgilimi evine almıştı.
10 yıllık arkadaşın, kız arkadaşın.
Evet. Ya eski sevgilim değildi daha. Aramız bozuktu, evine almıştı.
Evet, aynı evdelerdi ve farklı şeyler oldu.
Evet ya. Farklı şeyler olmadı. Kahvaltı nargile diye kandırdılar ama sonu kötü bitti.
Aa, sonra nasıl bitti?
Kavga gürültü.
Neden?
<laughs> Öyle.
Sen mi dövdün?
Yok.
Onlar kendi aralarında mı kavga etti?
Hayır. <laughs> Çok değil.
Nasıl kavga oldu?
Aşağı indiler. İkisiyle de muhataplığım bitti. Atıştık bu kadar. Bu nerede paylaşılacak?
<laughs> Söz sende.
<laughs>
Kesinlikle görmemeniz gereken neyi gördünüz?
Şimdi
Gözünün önünde canlandı herhalde şu an. <laughs>
kesinlikle görmemem gereken. Yani
Bir noktada görmüştür herkes.
kesinlikle görmem şu an aklıma gelmiyor aslında o çok ya. Kesinlikle görmemem gereken değil. Çoğu kişinin gördüğü şeyleri görmüşümdür herhalde.
Ha.
Yani
Okulda falan böyle.
görmemem gereken değil de görmemi istememem desek daha iyi olur.
Ha. Evet.
Yani tabii aldatıldığımı gördüm yani.
Aa.
Tabii. Bu yani çoğu kişinin gördüğü bir şey aslında bu.
Görmemen gereken bir şey bize. Gerçi öyle de değil de görmen gereken bir şey. Ha.
Yani aldatıldığını çoğu kişi görür aslında.
Nasıl yakaladın? <laughs>
Yakaladım işte bir şekilde.
Tamam. Sonra ne oldu peki?
Yani sonra ayrıldık işte.
Evet. Kesinlikle görmemeniz gereken neyi gördünüz?
En yakın arkadaşımla sevgilimi gördüm.
Bu ne olmuş yani?
Görmemem gerekiyordu bence.
Niye?
Çünkü beraberlerdi.
Arkadaşlar mıydı?
Arkadaş değillerdi. İşte yani yanlış gördüm.
Ha, sevgili de değillerdi o zaman.
Ya yanlış bir şekilde yakaladım.
Nasıl yakaladın?
İşte abi oraya aynen öyle bir şey.
Evde falan mı? Aynı evde.
Öyle bir şey, evet.
<laughs> Tamam. Kesinlikle görmemeniz gereken neyi gördünüz?
Aldatmayı gördüm.
Ya herkes aldatmayı görmüş arkadaş. Ne kadar çok insan aldatılmış ya. Siz mi aldatıldınız?
Yani ben aldatıldım.
Aa.
Ya.
Nasıl denk geldi? Nasıl yakalandı?
Telefonda mesajlarını yakaladım.
Aa, ne yaptınız sonra?
Ne yaptım sonra? <laughs> Uyuyordu. Telefonu saklamıştı. Ben de telefonunu buldum.
Evet.
Telefonunu dedim kalk, bu mesajlar kimden? İlk önce inkar etti kız kardeşi falan. Annem sus dedim. Bunlar kız kardeş kız kardeş değil falan.
Evet.
Öyle işte. Öyle yakaladım.
Ayrıldınız mı sonra?
Yani mahkemeyi de kazandım. Bütün davayı da açtım.
Kazandın.
Dedim hatta senin her şeyini de alacağım ve mahkemeyi de kazandık ve haklarımı da alıyorum.
Cidden mi?
Evet, herkese <laughs> tavsiye ediyorum. Kimse hakkını da bırakmasın.
Kimse
Almaya da devam edeceğim. Oğlum var 12 yaşında.
oğlun için.
Yani oğlum için her şeyi, <clears throat> bütün haklarımı almaya devam edeceğim.
Peki buradan aldatanlara ne söylemek istersiniz?
Valla evlilerse mahkemeye versin, tazminat davası açsın, yıpranma davası açsın, süründürsün. Hatta
Aldatanlara, aldatanlara.
aldatılanlara bunu tavsiye ediyorum.
Tamam.
Aldatanlara da
Çok kişi var biliyorsunuz şu an Türkiye'de de sürekli duyuyoruz.
çok var, evliler de yapıyor bunu.
Peki ne demek istersiniz buradan?
Genelde tekstil ortamındakiler yapıyor bunu. Açıkça söyleyeyim. Taşörenciler, tekstilciler, taksiciler bunu yapan. <laughs> Evet, açık açık da söylüyorum.
Ne demek istersiniz buradan onlara? <laughs>
Vallahi Allah ıslah etsin diyorum. Allah iyi etsin diyorum. Başka da Allah iyi etsin. Ama kimse kim nasıl yaşarsan öyle ölürsün. Kim neyle birisine zarar veriyorsa aynı o şekilde etme bulma dünyası. Bu şekilde zarar görür.
Evet.
Ne yaşatırsan onu yaşarsın. O da aynısını yaşar ama.
Amin.
<laughs> Amin.
Kesinlikle görmemeniz gereken neyi gördünüz?
Görmemem gereken neyi gördüm?
Hatırlayalım. Ben herkes illa hayatında bir yerlerde görmüştür.
Bu ülkeyi böyle görmek istemiyorum, onu gördüm.
Evet. Bu ülke böyle olmazdı yani. Evet.
Evet.
Kesinlikle görmemeniz gereken neyi gördünüz? Ve aklınıza gelen ilk şeyi söyleyin.
Aldatıldığımız. Aldatılma.
Aldatıldınız mı?
Evet.
Nasıl gördünüz?
Video halinde.
Videoda.
Evet, bildiğiniz attılar bize. Öyle gördük.
Nasıl bir videoydu?
Yani çok açıkça dile getireceğim bir durum değil.
He, evet.
Evet, o yüzden.
Vay be. Peki sonra ne yaşadınız?
Yani tabii ki çöküş yaşandı.
Evet.
Ama toparlanıyor ya. Giden gidiyor. Biz hayatımıza devam ediyoruz. Olması gereken bu olarak düşünüyorum.
Belki aylarca toparlanamamışsınızdır.
Evet, uzun bir süreç oldu gerçekten.
Hmm.
Ondan sonra da toparlanamadım açıkçası.
Peki buradan eğer o sevgiliniz bu videoyu izliyorsa ona ne demek istersiniz?
Allah belanı versin. <laughs> Bunu demek isterim.
Tamam.